Perşembe sabahı saat 8. Ankara'nın en lüks semtlerinden Çankaya'da, beyaz mermerlerle kaplı devasa bir konağın kapısında 34 yaşındaki Aylin Öztürk duruyor. Elinde küçük bir çanta, içinde temizlik malzemeleri ve bir termos çay. 14 yıldır temizlik işi yapıyor ama bugün farklı bir hissiyatla geliyor. Yeni bir iş, yeni bir aile, yeni bir başlangıç. Kapıyı 60 yaşlarında bir kadın açıyor. Nurten Hanım, konağın baş hizmetçisi. 30 yıldır bu ailede çalışıyor. Aylin misin sen der. Hoş geldin kızım, içeri gel. Aylin içeri girer, gözleri büyür. Bu kadar lüks bir ev hiç görmemişti. Kristal avizeler, İtalyan mermerler, antika mobilyalar. Her şey bir servet değerinde. Burası çok büyük der Aylin. Alışırsın der Nurten Hanım. Patron Kemal Bey çok titiz ama adil bir insan. Sabah saat 8'de gelirsin, akşam 5'te gidersin. Her gün değil, haftada 4 gün. Maaşın iyi. Ama bir şart var. Aylin merakla dinliyor. Ne şartı der. Bebekle ilgili der Nurten Hanım, sesi alçalarak. Patron çok hassas bebek konusunda. Sadece ben ve bakıcı Sevgi Hanım dokunabiliyoruz. Sen asla asla dokunmayacaksın. Aylin şaşırır. Neden der. Bebek hasta mı? Hayır hayır der Nurten Hanım. Sağlıklı. Ama patron korkuyor. Eşini doğumda kaybetti 5 ay önce. Bebek de erken doğdu. Patron o günden beri her şeyden korkuyor. Mikrop, hastalık, kaza, kaza. Kimseye güvenmiyor. Aylin başını sallar. Anlıyorum der. Dokunmam, söz veriyorum. Konağın ikinci katına çıkarlar. Nurten Hanım odaları gösteriyor. Ana yatak odası patron Kemal'in odası. Misafir odaları 3 tane. Kitaplık, spor salonu, ofis. Her yer tertemiz, her şey yerli yerinde. Ama bir oda var ki kapısı kapalı. Bebek odası der Nurten Hanım. Oraya girmeyeceksin. Sadece ben ve Sevgi Hanım girer. Tamam mı? Tamam der Aylin. Ama içinden merak ediyor. Neden bu kadar koruyorlar bu bebeği? Aşağı inerler, mutfağa giderler. Geniş, modern bir mutfak. Nurten Hanım çay demler, ikisi de oturur. Aylin der, anlat biraz kendini. Patron seni nereden buldu? Temizlik şirketinden der Aylin. Ben orada 14 yıldır çalışıyorum. Farklı evlere gidiyorum. Güvenilir biriyim. Referanslarım iyi. İyi der Nurten Hanım.
Çünkü patron güven arıyor. Son temizlikçi kadın bir şey çaldı. Patron onu kovdu. Şimdi yeni biri lazım. Sen dürüst görünüyorsun. Dürüstüm der Aylin. Kimsenin hakkını yemem. Sadece çalışırım, paramı alırım, giderim. Başka hiçbir şey istemem. İyi der Nurten Hanım. Bir şey daha. Evli misin, çocuğun var mı? Aylin donup kalır. Soru beklenmedik. Neden soruyorsunuz der. Sadece merak der Nurten Hanım. Bazen evli kadınlar erken gitmek ister. Çocuğu için. Ben bilmek istiyorum senin durumunu. Aylin derin bir nefes alır. Hayır der. Evli değilim. Çocuğum da yok, yalnızım. Ama Nurten Hanım onun gözlerinde bir şey fark eder. Acı, derin, eski bir acı. Kızım der, üzdüm seni mi? Hayır hayır der Aylin çabucak. Sadece geçmişte bir şeyler oldu. Ama geçti. Şimdi iyiyim. Nurten Hanım başını sallar ama sormaya devam etmez. Herkesin sırları var der. Geçmiş geçmiştir. Saat 9. Patron Kemal Bey aşağı iner. 42 yaşında, uzun boylu, ciddi yüzlü bir adam. Üzerinde lacivert takım elbise, yüzü yorgun. Aylin ayağa kalkar. Günaydın patron der. Kemal ona bakar. Sen yeni temizlikçi misin der. Evet der Aylin. Adım Aylin Öztürk. Güvenilir biriyim. Çalışkanım. Kemal başını sallar. Umarım der. Çünkü ben çok titizim. İyi. Her şey düzenli olmalı, temiz olmalı. Ve önemli bir kural var, bebeğim. Ona asla dokunmayacaksın. Asla. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı der Aylin. Nurten Hanım söyledi. Merak etmeyin. Sadece temizlik yapacağım. İyi der Kemal. Şimdi işe gidin. Benim toplantım var. Akşam döneceğim. Kemal dışarı çıkar. Büyük siyah arabası gelir, şoför açar kapıyı. Kemal gider. Nurten Hanım Aylin'e döner. Gördün mü der. Çok ciddi bir adam. Ama iyi kalpli. Sadece acı çekiyor. Eşini çok seviyordu. 5 ay oldu ama hala yas tutuyor. Aylin çalışmaya başlar. Aylin çalışmaya başlar. Salonu siler, camları temizler, yerleri süpürür. Her şey zaten temiz ama yine de yapıyor. Öğleden sonra saat 2 olur. Nurten Hanım yukarı çıkar. Aylin yalnız kalır aşağıda. Sonra bir ses duyar.
İnce bir ağlama. Bebek ağlıyor. Aylin duraklıyor. Ağlama devam ediyor. Sonra bir kadın sesi. Sevgi Hanım bakıcı. Yaş yaş canım der. Anne burada ağlama. Ama bebek durmaz, daha da yüksek ağlıyor. Aylin yukarı bakar. Kalbi sıkışıyor. Bebek ağlamaları ona çok acı veriyor. Çok özel bir acı. 2 yıl önce Aylin hamile kalmıştı. 6 aylık bir kız bebek. Adını Elif koyacaktı. Adını Elif koyacaktı. Ama bir gece karnında hareket durdu. Acil servise gitti. Doktor söyledi. Bebeğin kalbi durmuş. Aylin dünyası yıkıldı. Doğum yaptı ama bebeği ölü. Küçücük mükemmel bir bebek. Ama nefes almıyordu. O günden beri her bebek ağlaması Aylin'e Elif'i hatırlatıyor. O hiç duymadığı sesi. Elif'i ağlarken nasıl olurdu, nasıl sesler çıkarırdı bilemiyor. Çünkü Elif hiç yaşamadı. Ağlama devam ediyor yukarıda. Aylin dayanamıyor. Nurten Hanım ve Sevgi Hanım yukarıda ama bebek hala ağlıyor. Belki bir şey oldu. Belki yardım gerek. Aylin yavaşça merdivenleri çıkar. İkinci kata gelir. Bebek odasının kapısı aralık, içeri bakar. Sevgi Hanım, 50'li yaşlarında bir kadın bebeği kucağında sallarken ağlıyor. Nurten Hanım yanında duruyor. Ne yapacağız der Sevgi Hanım. 3 saattir ağlıyor. Hiç durmuyor. Doktor mu çağıralım der Nurten Hanım. Hayır hayır der Sevgi Hanım. Patron duyarsa çıldırır. Biz hallediyoruz sanacak. Ama halledemiyoruz. Bebek durmadan ağlıyor. Aylin içeri girmek istiyor ama yasak. Ama bebek öyle acıyla ağlıyor ki dayanamıyor, hafifçe kapıyı iter. Sevgi Hanım onu görür. Sen kimsin der. Ben Aylin der. Yeni temizlikçi. Bir şey oldu mu? Yardım edebilir miyim? Hayır hayır der Sevgi Hanım. Buraya giremezsin. Patron yasak etti. Ama bebek ağlıyor der Aylin. Belki bir şey yapabilirim. Sen ne yapabilirsin ki der Sevgi Hanım. Ben profesyonel bakıcıyım. 20 yıldır bebek bakıyorum. Hala duramıyorum. Sen nasıl duracaksın bilmiyorum der Aylin. Ama deneyebilirim. Lütfen.
Lütfen sadece bir dakika. Nurten Hanım araya girer. Aylin, patron çok kızar. Hayır, olmaz. Ama Aylin bebeğe bakıyor. Küçücük kırmızı yüzlü, gözyaşlarıyla ıslak ve bir şey oluyor içinde, bir hisse. Sanki Elif ona bakıyor. Sanki Elif diyor ona yardım et anne. Bana yardım edemediğin gibi ona yardım et. Lütfen der Aylin, sesi titriyor. Sadece bir dakika. Sevgi Hanım yorgun, umutsuz. Tamam der. Bir dakika. Ama patron duyarsa ben söylemedim. Aylin bebeğe yaklaşır. Küçücük bir kız bebek. 5 aylık, kumral saçlar, mavi gözler. Adı Zeynep. Aylin ellerini uzatır. Verir misiniz der. Sevgi Hanım bebeği ona verir. Aylin bebeği kucağına alır. Ve o an zaman durur. Zeynep Aylin'e bakar. Büyük mavi gözlerle. Ve Aylin Elif'e bakar. Hayır, Zeynep'e. Ama bir saniye için sanki Elif kucağında. Canlı, soluyan, sıcak. Aylin gözleri dolar. Merhaba küçük melek der titrek sesle. Ben Aylin. Sana yardım etmeye geldim. Zeynep ağlamayı yavaşlatır. Sadece hıçkırıklar. Aylin onu sallamaya başlar. Yavaş yavaş nazikçe bir ninni söyler. Eski bir ninni, annesinin ona söylediği. Dandini dandini danalı bebek der. Uyusun da büyüsün danalı bebek der. Ninninin melodisi yumuşak, sakin. Zeynep dinliyor. Gözlerini Aylin'e dikmiş. Sevgi Hanım ve Nurten Hanım izliyor, şaşkın. Bebek sakinleşiyor. Aylin devam ediyor. Ninni sallanma, yumuşak sesler. Zeynep yavaş yavaş gevşiyor. Gözleri kapanmaya başlıyor. 10 dakika geçer. Zeynep artık ağlamıyor. Sadece küçük nefesler alıyor. Sonra uyuyor. İlk kez 3 saattir uyuyor. Allah Allah der Nurten Hanım. İlken Hanım. Nasıl yaptın bilmiyorum der Aylin. Sadece, sadece onu sevdim. Sevgi Hanım başını sallar. Sen özel birisin der. 20 yıldır bebek bakıyorum ama ben yapamadım. Sen yaptın. Kim olduğunu bilmiyorum ama şükür sana getirdi Tanrı. Aylin Zeynep'i beşiğe koyuyor, çok nazikçe. Bebek uyuyor, huzurlu. Aylin ona bakıyor ve gözyaşları akmaya başlıyor. Sessizce ama durmadan. Nurten Hanım fark ediyor. Aylin der, niye ağlıyorsun? İyisin değil mi? Aylin başını sallar ama gözyaşları durmaz. İyiyim der. Sadece, sadece bu bebek bana bir şeyi hatırlattı. Ne der Sevgi Hanım?
Kendi bebeğimi der Aylin. 2 yıl önce kaybettim. 6 aylıkken bir kız, Elif, hiç doğmadı. Nurten Hanım ve Sevgi Hanım'ın gözleri dolar. Kızım der Nurten Hanım, çok üzgünüm. Allah sabır versin. Aylin ağlamaya devam eder. Bu bebek ona çok benziyor der. Aynı saçlar, aynı gözler. Sanki Elif yaşasaydı böyle olacaktı. Ve şimdi onu kucağımda tuttum. İlk kez 2 yıldır bir bebek tuttum. İlk kez 2 yıldır bir bebek tuttum. Ve sanki Elif gibiydi. Sevgi Hanım ona sarılır. Ağla kızım der. Ağla. Acını dışarı çıkar. İçinde tutma. Aylin hıçkırarak ağlıyor. 2 yıldır içinde tuttuğu acı şimdi dışarı çıkıyor. Elif, benim Elif der. Neden öldün, neden beni bıraktın? Ben sana anne olmak istiyordum. Üçü orada kalır, sessizce Zeynep uyuyor. Aylin ağlıyor. Nurten Hanım ve Sevgi Hanım onu teselli ediyor. Sonra kapı açılır. Kemal erken dönmüş. Ne oluyor burada der, sesinde öfke. Siz niye bebeğim odasında üçünüz? Ve bu kimse kimi? Patron der Nurten Hanım. Bu Aylin yeni temizlikçi. Ona dedim bebeğe dokunmasın. Niye o burada der Kemal. Benden der Aylin. Bebek ağlıyordu. Yardım etmek istedim. Senin işin yardım etmek değil der Kemal. Senin işin temizlik. Bebeğim hassas. Sen ona dokununca bir şey olabilir. Patron der Sevgi Hanım. Bebek 3 saat ağladı. Biz durduramadık. Ama Aylin Hanım durdurdu. Bir kere tuttu, bebek uyudu. İmkansız der Kemal. Mümkün patron der Nurten Hanım. Gördük, mucize gibi. Kemal bebeğe bakıyor. Uyuyor, sakin. 3 saattir ilk kez. Ama nasıl der. Biz profesyonelsiniz. Bu kadın temizlikçi. Nasıl o yaptı da siz yapmadınız? Çünkü o anne der Sevgi Hanım. Yani olmadı ama olacaktı. Ve annenin kalbi var. Bebek hissetti. Kemal Aylin'e bakıyor. Sen der, niye ağlıyorsun? Böyle yap. Aylin gözyaşlarını siliyor. Özür dilerim patron der. Profesyonel değilim. Sadece bebeğiniz bana bir şeyi hatırlattı. Kendi bebeğimi 2 yıl önce kaybettim onu. Hiç doğmadı. Kemal'in yüzü yumuşuyor. Sen bir bebek kaybettin mi der. Evet der Aylin. 6 aylıkken Elif adını koyacaktım. Ama öldü. Ve bugün bebeğinizi tuttum. Sanki Elif gibiydi. Özür dilerim ağladığım için. Ya, özür dilerim izinsiz dokunduğum için. Şimdi gidiyorum. Hayır der Kemal. Gitme. Bekle.
Aylin duruyor. Kemal düşünüyor. Sen der, sen anneliği biliyorsun. Evet der Aylin. Yani biliyordum olacaktı. Ama olmadı. Kemal devam eder. Zeynep benim kızım, annesi öldü doğumda. 5 ay oldu. 5 ay ben tek başıma bakıyorum. Ama yeterli değilim. Babayım ama anne değilim. Ve bebek fark ediyor. Ağlıyor çünkü annesini arıyor. Aylin başını sallar. Anlıyorum der. Bebek anneyi hissediyor. Evet der Kemal. Ve bugün sen tuttun onu uyudu. Çünkü sen anne gibisin. Kalbin anne kalbi. Ben bir teklifim var. Aylin bekliyor. Sadece temizlikçi değil, bebekle de ilgilen. Sevgi Hanım'a yardım et. Lütfen. Bebeğim sana ihtiyacı var. Ama patron der Aylin. Ben sadece temizlikçiyim. Ama profesyonel bakıcı değilim. Gerek yok der Kemal. Profesyonellik değil, sevgi gerek. Ve sende sevgi var. Lütfen kabul et. Maaşını 2 katına çıkaracağım. Aylin tereddüt ediyor. Sonra Zeynep'e bakıyor. Bebek uyuyor, huzurlu ve Aylin kararını veriyor. Tamam der, yaparım. Elif'in için yapamadığım her şeyi Zeynep için yapacağım. Önümüzdeki günler, Aylin sadece temizlik yapmıyor. Zeynep ile de ilgileniyor. Sevgi Hanım ona öğretiyor. Bebek bakımı, mama yapma, bez değiştirme. Ama Aylin zaten biliyor, içgüdüsel biliyor. Çünkü 2 yıl boyunca hayalini kurmuştu. Elif için yapacağı her şeyi şimdi Zeynep için yapıyor. Zeynep değişiyor. Daha az ağlıyor. Daha çok gülümsüyor. Aylin onu tuttuğunda sakinleşiyor. Kemal fark ediyor. Bir gün ofisinden çıkıp yukarı geliyor. Salonda Aylin Zeynep ile oynuyor. Bebek gülüyor, el çırpıyor. Kemal kapıda durup izliyor. Zeynep mutlu der. Hiç görmemişti kızını bu kadar mutlu. Aylin Hanım der. Aylin dönüyor. Patron, üzgünüm, çalışma saatim mi bitti? Hayır hayır der Kemal. Sadece teşekkür etmek istedim. Ne için der Aylin. Kızımı geri getirdiğin için der Kemal. 5 ay boyunca o sadece ağladı. Ama şimdi seninle gülüyor. İlk kez gülüyor. Aylin gülümser. O harika bir bebek der. Sadece sevgiye ihtiyacı vardı. Kemal oturuyor yanlarına. Aylin der, sana bir şey sorabilir miyim? Sor der Aylin. Eşin, bebeğin nasıl oldu? Nasıl kaybettin? Aylin derin nefes alıyor. Hamile kaldım der.
Planlanmamıştı. Nişanlıydık ama mutluyduk. 6 aylıkken bir gece bebek hareket etmedi. Hastaneye gittim. Kalbi durmuştu. Doğurdum onu ama ölüydü. Nişanlım beni bıraktı. Dayanamadı acıya. Ben de yalnız kaldım. Kemal başını sallar. Üzgünüm der. Çok zor. Ben de eşimi kaybettim. Zeynep doğarken komplikasyonlar oldu. Kurtaramadılar. Ve ben hem eşimi hem de neredeyse bebeğimi kaybedecektim. Ama Zeynep yaşadı. Mucizeydi. Aylin gözleri yaşlı. Şanslısınız der. En azından bebeğiniz yaşıyor. Benimki yaşamadı bile. Biliyorum der Kemal. Ve her gün şükrediyorum. Ama bazen bazen çok zor. Tek başına baba olmak. Anne olamamak. Aylin ona bakıyor. Siz iyi bir babasınız der. Zeynep sizi seviyor. Ama o anneye de ihtiyacı var der Kemal. Ve sen ona anne gibisin. Aylin kızarıyor. Patron, ben sadece yardım ediyorum. Hayır der Kemal. Sen ondan fazlasını yapıyorsun. Sen onu seviyorsun. Gerçekten seviyorsun. Aylar geçiyor. Aylin artık sadece temizlikçi değil, Zeynep'in ikinci annesi gibi. Her gün geliyor, bebekle vakit geçiriyor. Zeynep büyüyor, gelişiyor, gülüyor, Kemal de değişiyor. Daha az gergin, daha çok mutlu. Çünkü kızı mutlu. Bir gün Zeynep 9 aylıkken Aylin ona yürümeyi öğretiyor. Haydi canım der, bir adım at. Zeynep titriyor ama cesur. Bir adım atıyor. Sonra ikinci. Aylin alkışlıyor. Aferin kızım der. Yaptın. Kemal izliyor, gözleri yaşlı. Bu özel bir an ve Aylin orada onunla paylaşıyor. Aylin der diyor Kemal. Evet patron der Aylin. Sana bir şey söylemek istiyorum der Kemal. Söyle der Aylin. Son 6 ayda der Kemal, sen sadece Zeynep için değil benim için de çok şey yaptın. Bu evi eve çevirdin. Bu aileyi aile yaptın. Ve ben sana minnettarım. Rica ederim der Aylin. Sadece görevim, hayır der Kemal, görevinden fazlası. Sen buraya kalp getirdin, sevgi getirdin. Ve ben fark ettim bir şey. Ne der Aylin? Seninle konuştuğumda mutlu oluyorum der Kemal. Seninle vakit geçirdiğimde huzur buluyorum. Ve düşündüm ki belki biz sadece patron ve çalışan değiliz. Belki daha fazlası olabiliriz. Aylin şaşırıyor. Patron, ne söylüyorsunuz der. Söylediğim der Kemal, ben sana aşık oldum. Biliyorum yanlış, sen çalışanımsın. Ama yapamıyorum. Seni gördüğümde kalbim çarpıyor.
Seninle konuştuğumda gülümsüyorum ve Zeynep de seni seviyor. Gerçekten seviyor. Belki biz bir aile olabiliriz. Gerçek bir aile. Aylin gözyaşları akıyor. Patron der, ben sadece temizlikçiyim. Siz zenginsiniz, başarılısınız. Para önemli değil der Kemal. Önemli olan kalp ve senin kalbin en güzel kalp. Elif şanslı olacaktı seni anne olarak. Şimdi Zeynep şanslı ve ben de şanslı olacağım. Eğer kabul edersen. Aylin ağlıyor ama mutluluk gözyaşları. 2 yıldır ilk kez mutlu. Evet der. Evet, kabul ediyorum. Kemal ona sarılır. Zeynep alkışlıyor, sanki anlıyor. Ve o an üç kişi bir aile oluyor. Yıllar sonra Zeynep büyür. Ve bir gün annesine sorar. Anne, sen gerçek annem misin? Aylin ona sarılır. Hayır canım der. Gerçek annen doğumda öldü. Ama ben seni o kadar çok seviyorum ki. Sanki gerçek annenmişsin gibi. Zeynep gülümser. Sen benim gerçek annemsin der. Çünkü sen hep benimle oldu. Sen beni büyüttün. Sen beni sevdin. Aylin ağlıyor ve düşünüyor. Elif öldü ama Zeynep yaşıyor. Elif ona anne olmayı öğretemedi ama Zeynep öğretti. Ve şimdi mutlu bir aile. Bir baba, bir anne, bir kız. Parayla değil, sevgiyle kurulmuş bir aile. Bu hikaye bize öğretiyor ki bazen kayıplar yeni başlangıçlar getirir. Aylin bebeğini kaybetti ama başka bir bebeğe anne oldu. Kemal eşini kaybetti ama yeni bir aşk buldu. Ve Zeynep annesini kaybetti ama yeni bir anne kazandı. Hayat garip yollarla çalışır. Ama sonunda sevgi her zaman kazanır. Temizlikçi ağladı çünkü acı çekti. Ama sonra güldü çünkü mutlu oldu. Ve bu en güzel son pomtuyor.